Daha konuşmaya başlamadan oyun oynamaya başlayan bir insansan ve Souls-like türüne yeni başlamışsan hayatının en büyük kara lekesine hazır olmalısın demektir. Oyunun sadece prologuna yirmi saat vakit harcadıktan sonra bu oyunun sana resmen hakaret ettiğini ve bir savaş başlattığını anlarsın. Ama Polat Alemdar için Süleyman Çakır neyse benim vaktimde benim için odur. Bu zamana kadar çektiğim ve yayınladığım bütün Sekiro videolarında düzgün bir ilerleme kat edemedim bile ve bu artık canımı sıkmaya başladı. Dolayısıyla Süleyman Çakır'ın başına bir şey geldiğinde Polat Alemdar ne yaptıysa bu zamana kadar bana bunları yapan tüm bosslara benzerini yaşatma vakti. Arkana yaslan ve bir intikam hikayesinin tadını çıkar. Çünkü bugün sinir krizi geçirmek yok. Şaka yaptım. Sizin hepinizle bir daha uğraşacağım mı sandın? Siktirin gidin lan. Jurassic'e çevirdiniz. Ben bunlara girişeyim bence. Selam. Bu ne oğlum, siz niye bloklanmıyorsunuz? Sizi sikerim ha. Onu öldürdüm, o niye ölmedi bu arada? Amcam son duasını etti ve öyle öldü. Ananı sikeyim. Tipini s**eyim, ne çirkinsin la. Teyzem seni iyileştireceğim, dayan. Onu s**. Oradan uzatınca önüme geçse buradan bir şey yapabiliyor muyum? Karşıya geçmem falan sağlar. Sağlar. Ama ona nasıl tutacağım onu orada? Ben bırakınca geri ipini geri küçültüyor. Siz ne yapıyorsunuz la burada? Amına koyduklarım. Allah senin belanı. İkinizle birden sen savaşamam, ben gidiyorum, bay bay. Aşağı. Bu geçen bölümün intikamıydı orospu çocuğu seni. Sen de yat aşağı, senin de ananı s**eyim. Şu dev de ne kadar zorlayıcı olabilir ki? Burası kritik. Bunu öldürürsem önümde hiç engel kalmayacak. Ne zaman vuracağım belli değil. Amına kodum. Oğlum beyzbol topu muyum ben? Yaptığım muameleye bak o bu çocuğunun. Öl. Ben seni daha ne kadar öldüreceğim? Delirtme beni amına korun bak, sevmediğim tipsin ha. Çözemediğim tiplerden hiç hoşlanmam. Böcek ilacı yok mu envanterimde benim? Ben gidiyorum, ne yapayım, yapacak bir şey yok. Dövdüm lavuğu yani dövebileceğim kadar. Ben gidiyorum yani, herif dayak yemeden hoşlanıyor galiba, emin değilim. Ana. Burada beni s**teler bari ya. Bura gizli kapı mı? Çok gizli kapı lan bura. Neyse.
Hazır gelmişken yetenekler elde et kardeşim. Ashina'dan gitmek istiyorum. Aç hocam bunu, bu lazım bize ya. Bir şeyler yanlış ve sıkıntı. Bu oyun beni paranoyak yaptı derken. Bu muydu lan? Oğlum bu ne hasar? S**meyin ananızı ya. Kocaman devlerle savaşıyorum ya. Öldüğüm karakterlere bak ya. İnanın sizinle çok uğraşmak isterdim ama şu an gerçekten işim gücüm var. Bu ne? Shingeki no Kyojin'deki ağaç mı bu? Kırmızı beyaz rüzgar gülü. Oğlum bu bahsettiği çiçek şey beyaz. Tam spinning mi diyordu, bir şey diyordu o beyaz çiçeğe. O herif bunu istiyor olabilir. Ona bunu götüreceğiz o zaman. Burası da tam bir şey çıkacakmış gibi hissettiriyor. Ananın a**ı. Oğlunun iyiliğini bak, bunu yapmak zorunda değiliz. Bak sana bunu yapmak istemiyorum. Ya bu zırh sökücüydü hani. Asperox amına koyayım, zırh sökücü. Mal. <laughs> Geri zekalı orospu çocuğu. Ne oldu, yenilmezdin en son? Ha? Nasıl yapalım onu? Ya, nasıl yapalım onu? Tesbih boncuğu. Doğa nefesi, gölge. Başarılı bölüm darbesi karışık sonra duruşu yenileyen saklı bir. Hmm, güzel. Oh be, mabede geldim. O ne lan? Aa, patlayan kağıt atıyorlar. Ne oluyor? Nasıl bir savaş stili bu? Aa, ben gidiyorum. Bunlar cayır cayır yakıyor. Ama burayı bu kadar gelmişken görmek istiyorum. Bunların gözü körla galiba. Çok iyi görmüyorlar. Burada bir mini boss var. Bana göre pek mini değil ama oyuna göre mini. Tekte mi geçiyorum lan? Bir an tekte geçiyorum sandım. Bir an. Aman hiç olur mu hiç? Bu oyun beni mutlu eder mi? Yanındakileri kesmediğim için oldu. Ben buraya bir daha geleceğim, bunu keseriz. Bir de ben niye güç almıyorum? Ben mal mıyım abi? Ben Ashina'dan devam abi. Neyse bunu alalım hadi. Şimdi... Abicim bir durur musun? İşim gücüm var. Ananı s**eyim, yukarıyı da yakabiliyorlar. Sen de öl. O zaman burada boss'un iki canının kalması daha mantıklı. Çünkü diğerleri yakma hasarı veriyor direkt. Yakma hasarından kaçmak çok sıkıntı yani. Hadi bakalım.
Bunu başka türlü yenmenin yolu yok. Bunu deli gibi bloklayabilmek lazım. Bir dur oğlum, önümü göremiyorum ki, sıkıştırdığın yere bak beni ya. Gözünü sevdiğimin. Ne olur ölmeyeyim sana şu an. Öldürdüm lan. Tesbih boncuğu. Oh, bir boss daha kestim lan. Nasıl keyfim yerine geliyor boss kestikçe. Yok mu burada bir şey? Açılır bir kapı. Aha loot. Gidilebilir bir yol. Görülebilir farklı bir pencere. Bayağı s**tim bıraktım orayı. Ya s**t git, Jurassic'e çevirdiniz amına koyayım oyunu. O ne lan? Ben onu size demedim. Kertenkeleye dedim. Öldüm gibi oldu. Şunu da aç abi. Oo, kendimizi de güçlendiriyoruz bir yandan. Bir de ne alakaysa şurada bir şeyler var. Niye balık? Define sazan pulu. Belli bir usta ücret ama. Bunları topla diyor. Bunlar diyor değerli diyor. Öyle boş şeyler değiller diyor. Buradan toplayabilirmişim. Toplayayım abi. Kullanırız. Bu arada bu pulları kime vereceğiz? Ben onu bilmiyorum. Yardımcı olursanız sevinirim. Şuradan çıkar yürür giderim. Onanı... Oğlum bu ne ya? Nasıl bir terörizm ya bu? Adios. Loot alırım. Maymun ya, bir maymunumuz kaldıydı ya. Öl aman. Şş, orospu çocuğu, hatırladın mı beni? Hop buradayım. Tamam da niye buradayım? Abi bu oyunda ben bir maymunu ölmemiştim var ya. Senpu Tapınağı'na tekrar gidiyoruz. Bitmedi. Daha yapacak işlerimiz var. Bu hocama rüzgar gülü verecektim ben. Hasta mı oldu? Tamam şöyle yapıyoruz. Ejder vebası yenilemesi. İyileştireceğim abi. Normalde bunu Ge- Genichiro Ashina'yı yenmeden yapmayacaktım ama N P C'lerle konuşamıyorum. Güçleneceksem güçlenemiyorum. Geride kalıyorum. Şu an bu iyileşmiş mi? Heh, kırmızı beyaz gül ver.
Taze yılan meyvesi şurada. Ama koyduklarım bir şey konuşuyoruz. Pirincim olursa getireyim. Bir fikrim var lan. Bu uçurtmayı lavuğa söylesek ittirir mi bizim için? Bunu yapar mısın gerçekten? Uçurtmayı uçurursa ben hook atıp karşıya atlarım. Seyahat istikameti aha ora amına koyayım. Bu adama gideceğiz. Ben şimdi paralarım bok olsun istemiyorum. Ağır sikke torbası falan satın alacağım. Böylece param gitmeyecek. Çünkü param birikmesi gerekiyor ve bu oyunda hani bir para birikimin olması lazım. Senden alınabilir bir şey. Aa, aa çok ucuz lan. yüz seksen çok değer böyle güzel bir şey için. dört yüz kırk. Bunu satın al abi. Benim param bitmeyecek bundan sonra. iki bin sekiz yüz mesela burada altınım var benim. Benim işim bu kadar mıydı? Değildi. Bir saattir beklediğim, bir saattir düşündüğüm planların arasında sadece bu yok.
武士、これを。解禁はいい匂いでしょう。
Su kabağı çekirdeğini ver. Evet. Aa, benim sol kolum protezi icat eden herifmiş bu Emma'nın babası. Aynen öyle, gördüğünüz üzere. Artık beş tane dinlenme ıvır zıvırımız var. Ya dördüncü tespihi de bulsak çok mutlu olacağım ben aslında ya. Nereden alacağımızı biliyorum. Nereden alacağımızı biliyorum. Ama kodumun evladını kesmeye gidiyoruz şimdi. Hadi başlayalım. Evet, bu deneyimi seninle ilk kez yaşayacağız. Şöyle tesbih boncuğunu dörtledik. Sıradaki hedef Genichiro. Daha fazla canla, daha fazla posture'la şu an benim kesebiliyor olmam lazım. Çok güçlüyüm eskisine nazaran. Bugün kendimizi çok güçlendirdik. Artık bu Genichiro ölmeli yani. Bu vurduğumu iyi vuran bir boss. Hareketlerde anlaşılması zor bir boss. Çok iyi hatırlıyorum o boss'u. Bunu direkt öldürmemiz lazım. Şuradan geçelim, geçelim, geçelim. Yat aşağı. Bugün cellat gibiyim ya. İntikamımı alıyorum her şeyden, herkesten. Buradan ayaküstü hızlı gitmiştik. Bak ağır sikke kesesi kaçırmışız. Nasıl keyifliyim. Kesmek istediğim, yapmak istediğim her şeyi yaptım ya. Fiziksel özellikleri geliştir. Hocam bu meseleyi artık diyorum ki bitirelim. A koymaya geliyorum çocuk. Şöyle bir başlıyoruz. Hız. Ben hızım.
Şöyle ikisin hocam sen. Şöyle üç. Ananı s**eyim, yemeğim geldi. Dur, dur başlama. Devam ke. Şöyle bir. Ne oldu yarram? Ne oldu? Daha neler yaşatacağım ben bugün sana. Ananı s**eyim yapma. Tamam ölmedik. Ölmememiz çok önemli bir detay. Yarram. Ne oldu? Daha iyiyim. Ne oldu? Ne oldu? Ya Ne oldu oğlum? Bana cevap ver. Hayır. Dayanmalıyım. Ya seni. Amına kodumun evladı seni. Siktir git lan buradan. Bu çocuğu seni ha. Lan bir daha geldi. Bas. O kara göze kaşa ben ki kurban. Elleri görelim. Aslanım benim. Aslanım benim. Hadi gidebilirsin artık. Anı. Genichiro sen artık benim için bir anıdan ibaretsin. Bir daha görmeyeyim. Kan bulutu ninjutsu'su. Bitti ulan bitti be. Daha fazla savaşmayacağımdır artık herhalde. Bak arkamdan bir şey daha gelmesin.
あなたは争うつもりはありません。猫の忍びよ。一郎殿、もしお血水を。
Hay ananın a- savaştırmayın beni artık şununla. Ya savaşmayayım artık. Git git.
この国は俺の、そのためなら俺は人間をやめよう。死人帰りか。
Bir kere daha savaşsaydık hüngür hüngür ağlayacaktım. Nasıl keyifliyim, nasıl mutluyum. Oo, bu daha önemli lan benim için. Ben bunu açacağım. Evet, anıyı da kullanarak saldırı gücümü biraz daha arttırmış bulundum. Efendim ablacığım, ne istiyorsun sen?
足の一心。
İşin aşina mı?
私は、貴様は、竜。
İki tane figür var oğlum, bak canımı sıkmayın. Gerildim ha. Abi demir kurallarını ihlal etmiyor. Abi bu şu an yapabileceğim bir hamle değil. Ben gidiyorum. Abi ya.